Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size takımımıza yeni kişiler katıldı. Onların hesaplarını göstereceğim. Yani takımdaki kişileri göstereceğim. Bir, ben UCF Eci. İkincisi ne, hemen göstereyim. UCF Miraç. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın seviyesinin düşük olduğuna bakmayın. Gerçekten çok iyi. Onun iki tane hesabı var. Biri bu. Biri de MyB Prime. Şunu da bulacağım. MyB Prime nerede? MyB Prime. Bu iki hesabını da kullanıyor. Üçüncü kişiye geçelim. Toxic Svox. O da gerçekten çok iyi. 68 seviye kendisi. Çok iyi oynuyor. Ve sonuncusu da My Hell. O da gerçekten iyi. Çok iyi. Hep böyle devam edeceğiz. Evet. Takımımız bu kadar. Daha çok takımla ilgili maçlar ve videolar paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, like atın.